Merhaba değerli öğretmenlerim, Anonim Hoca ailesi olarak yine karşınızdayız.
Gençler, sizi bu sefer zorlayacak sorularla karşınızdayım.
Yardım istiyorum sizlerden.
İlkin yengenizi zorlayacağım, peşinden sizleri zorlayacağım. Haricilerin en ılımlı kolu olan, nimet küfrü kavramıyla karşımızda yer alan, günümüzde Umman'da yaşayan mezhep hangisidir?
İbadiler, bunu biliyorum.
Bunu biliyor.
Evet, unutmadım bunu.
Şimdi canınıza okuyacak, ben derece yaparım diyenleri bir göreyim. Bu soruya bir cevap verebilecek misiniz? Haricilerin en ılımlı olan kolu hangisiydi?
İbadiler.
Ya İbadiler. Abbasi devletinin yıkılmasıyla beraber, zayıflamasıyla beraber kurulan küçük küçük devletlere ne ad verilir?
Tekalif...
Evet.
Söyleyebileceğim, biliyorum. Ama söyle hadi, tekalifül mülük.
<laughs> <laughs> Tevakifül mülük.
Tamam.
Soru bu değil. Bu yemdi.
Ha, tamam, hadi.
Abbasi devletinin zayıflamasıyla beraber Kuzey Afrika'da küçük küçük devletler kurulacak.
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Soru içinde soru var. Bu bir oyun. Oyuna geliyoruz, bakın dikkat edin.
Haricilerin en ılımlı kolu olan İbadilerin Kuzey Afrika'da inşa ettiği devlet hangisidir?
İbadiler.
<laughs> Dırırın dırırın dırırın.
İki şık söylüyorum. Rüstemiler ve Midralar haricilerin Kuzey Afrika'da kurdukları devletlerdi.
Tamam, şimdi %50 hakkım var.
Evet.
Atabilirsin.
Rüstemiler ve Midralılar.
Siz de yorumlarınızı bekliyorum ama cevabı duymadan.
Yardım istiyorum, yardım istiyorum, yardım istiyorum.
Hangi?
Seyirci hakkımı kullanmak istiyorum.
Seyirci yok. Burada din iman yok. <laughs> Haydi. Rüstemiler mi Midralar mı?
Seyirci hakkımı kullanacağım.
Haydi. Seyirci hakkını burada kullanamazsın. Telefon <laughs> Haydi.
Yorumlara bekliyorum. <laughs> Bunu yorumlara bırakalım.
Haydi. %50 şansın var. Rüstemiler mi? Midralar.
Rüstemiler. Midralar, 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 Midralar.
İlkin doğru cevapladı.
Ya.
Ve bu size ders olsun. Doğru biliyorsanız şıkkı değiştirmeyin. Ebvab demek ne demektir?
Konu.
Konu. Hangi konu? Fıkıh. Bir diğer ismi ahkam. Hangi konular? İbadet, muamelat, ukubat. Sadece merfu hadisi varsa?
Sünen.
Sahabe ve tabi'in sözleri varsa? Musannef.
Musannef.
Belirli bir belgenin hadisi varsa?
Muvatta.
Tüm konular varsa?
Cami.
Muvatta'nın yazarı kimdir?
İmam Malik.
Şimdi seyircilerin sorusu daha zor soru. Abbasi devletinin zayıflamasıyla beraber Kuzey Afrika'da kurulan ve amelde Malikilik mezhebini benimseyen devlet hangisidir? Haydi, sizin sorunuz daha zor. Haydi, derece yaparım diyenler cevaplarınızı bekliyorum.
Bizim